Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe teknik direktör arayışını hızlandırdı. Sarı lacivertlilerde Slaven Bilic ve İsmail Kartal isimleri öne çıkıyor.
Fenerbahçe'de Vitor Pereira ile yolların ayrılmasının ardından gözler teknik direktör arayışına çevrildi. Listenin ilk sırasında Slaven Bilic bulunuyor. Hırvat teknik adamla sezon öncesinde görüşülmüş ancak Çin kulübü Beijing Guoan'ın izin vermemesi nedeniyle anlaşma sağlanamamıştı. 53 yaşındaki teknik adamın bu kez sorun yaşamayacağı ve Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak baktığı öğrenildi. Deneyimli çalıştırıcıyla görüşmelerde beklemeye geçildi. Bilic konusunda sorun çıkması halinde takımın sezon sonuna kadar İsmail Kartal'a emanet edilmesi planlanıyor. Alman milli takımından ayrıldıktan sonra istirahate çekilen Joachim Löw'ün de nabzı yoklandı ancak henüz olumlu yanıt gelmedi. Benfica ile yollara ayrılan Jorge Jesus da seçenekler arasında. Marcelo Bielsa ise sürpriz aday olarak görülüyor. Leeds United'ın son haftalarda aldığı kötü sonuçların ardından Arjantinli teknik adamla yolların ayrılması gündemde. Bielsa olası seçenekler arasında daha düşük bir ihtimal olarak görülüyor.
Serhat Akın duyurdu. Daum hayırlı olsun mu? Fenerbahçe'de gündem teknik direktör. Son olarak Portekizli teknik adam Vitor Pereira ile yollarını ayıran Sarı Lacivertler'de yeni hocanın kim olacağı merakla bekleniyor. Yönetim ise masada birçok ismi bulunduruyor. Bu kez teknik direktör konusunda hata yapmak istemeyen Sarı Lacivertler'de gündemdeki isimlerden birisi de Christoph Daum. 2003-2006 ve 2009-2010 yılları arasında Fenerbahçe'yi çalıştıran Christoph Daum'un adı Fenerbahçe ile anılıyordu. Bu noktada Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Serhat Akın'dan flash bir paylaşım geldi. Portekizli Pereira'nın ayrılığını önceden bilen Serhat Akın bu kez de Daum hayırlı olsun mu tweet'i atarak taraftarları heyecanlandırdı. Fenerbahçe'de teknik direktör belirsizliğinin ise kısa zaman içerisinde son bulması bekleniyor. 68 yaşındaki Alman teknik adam Süper Lig'de Beşiktaş'ta çalıştırmıştı. Daum'un Fenerbahçe kariyerinde 2 ve Beşiktaş kariyerinde 1 olmak üzere Süper Lig'de 3 şampiyonluğu bulunuyor. Fenerbahçe Gabriel Barbosa ile görüşme yaptı. Brezilya basını Fenerbahçe'nin Flamengo'nun Brezilyalı golcüsü Gabriel Barbosa ile temasa geçtiğini yazdı. Olesporte'de yer alan habere göre Fenerbahçe'nin görüşmeyi doğrudan golcünün temsilcileriyle yaptığı belirtildi. 25 yaşındaki golcü oyuncunun Avrupa'nın birçok takımı tarafından da takip edildiği öğrenildi. Golcü oyuncunun transfer sürecini yakından takip ettiği bildirilirken Barbosa'nın Flamengo'nun sözleşme uzatma teklifini ise kabul etmediği öğrenildi. İngiltere'nin The Mirror gazetesine göre de Barbosa için Premier Lig ekibi Newcastle United'da iletişimde bulunduğu ifade edildi.
Fenerbahçe'den Shaqiri bombası. Sezon başında Liverpool'dan Lyon'a transfer olan İsviçreli yıldız Shaqiri Sarı lacivertlerin radarına girdi. Fransız ekibinin Shaqiri'yi zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralamaya sıcak bakabileceği belirtiliyor. Fanatik gazetesinin haberine göre menajerler yıldız futbolcuyu Fenerbahçe'ye önerdi. Sarı lacivert yönetimin daha önce planlarda yer almamasına rağmen Shaqiri'nin koşullarını araştırmaya başladı. Sezon başında Liverpool'dan Lyon'a transfer olan Yıldız için Olimpik Lyon 6 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Kanarya'dan bir Ocak bombası daha bonservissiz geliyor. Kanat bölgesini alternatifi bir hale getirmek isteyen Fenerbahçe, bonservisi elinde olan Angel Romero'yu gündemine aldı. Son olarak San Lorenzo'da forma giyen 29 yaşındaki sol kanat Ağustos'tan beri hiçbir kulübe imza atmadı. Paraguaylı Yıldız milli takımda 37 maça çıktı ve 9 gol kaydetti. Asıl mevkisi sol kanat olsa da sağ kanat ve forvet bölgelerinde de oynayabiliyor. Corinthians ve San Lorenzo formalarını terleten oyuncu 191 maçta 33 gol, 26 asistlik performans gösterdi. Romero'nun güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro. Fenerbahçe'de Portekiz rüzgarı. Ara transfer dönemi 12 Ocak'ta başlıyor. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe için Portekiz'den iki yeni iddia geldi. İlki sol bek. Sarı lacivertlerin Moreirense'de forma giyen Abdou Conte için temaslarda bulunduğu belirtildi. Gine asıllı Portekizli futbolcu 23 yaşında. Bu sezon 18 maçta bir asist yapan Conte sol bekin yanı sıra stoperde de oynayabiliyor. Diğer isim ise Jackson Porozo. Boavista takımında forma giyen ve Bordeaux'un da gündeminde olan 21 yaşındaki Ekvadorlu 14 maçta şans buldu. İki kez milli formaya giyen Porozo için Valencia'dan da görüş alınması bekleniyor. Marcel Tisserand'ın talibi çıktı. Bu sezon Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi'nde oldukça kötü bir performans sergileyen Fenerbahçe 3 stoperini birden kaybedebilir. Fenerbahçe'de Attila Szalai ve Kim Min-jae için İtalyan takımlarından teklifler gelmeye devam ederken Marcel Tisserand için Saint-Étienne'in nabız yokladığı öğrenildi. Fransız basınına yansıyan ve Saint-Étienne Tisserand'ın durumunu sordu başlıklı haberde Bakary Sako'ya 6 aylık imza attıran Saint-Étienne'in eski lig bir oyuncusu olan Marcel Tisserand'a da imza attırmak istediği belirtildi. Attila Szalai'ye bir talip daha dünya devi listesine aldı. İtalyan basınından La Gazzetta dello Sport, Fenerbahçe forması giyen Attila Szalai'nin Milan'ın transferde B planı olduğunu yazdı. Macar savunmacı için 23 yaşında, forvetlerle mücadelede ve hava toplarında oldukça iyi. O kadar yavaş değil. Birebir artı kademelerde etkili değerlendirmesi yapılırken transferin 11 milyon euroya mal olacağı ileri sürüldü. Milan'ın ilk hedefinin ise Lille'in Hollandalı stoperi Botman olduğu bildirildi. Fenerbahçe'de futbolcular yeni hoca için vites yükseltti.
Zeki Murat Göle idaresindeki teknik heyet devre arası ve yeni yıl tatili olarak pazar gününe kadar izin vermesine rağmen sakatlıklarından bir an önce kurtulup göreve getirilecek yeni teknik adamın gözüne girmek isteyen Altay Bayındır, Gustavo, Berisha, Novak, Serdar Aziz, Mert Hakan Yandaş ve Ferdi ara vermeden Samandıra'da çalışıyorlar. Formalarına tekrar kavuşmak isteyen futbolcular dün yılbaşı olmasına rağmen tek tek Samandıra'ya gelerek sağlık ekibinin belirlediği program dahilinde çalışırken bugün de tesislerde çalışma programı uygulayacaklar. Tüm futbolcuların önümüzdeki hafta sakatlıklarını atlatmış olarak takıma katılmaları ve Sarı Lacivert ekibin ikinci yarıya tam kadro başlamaları bekleniyor. Fenerbahçe Allahyar piyangosu vurdu. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezon başında 1,5 yıllığına Ukrayna'nın Zorya takımına kiraladığı Allahyar Sayyatmaneş sözleşmesinin bitmesinin ardından Zorya'dan ayrılmıştı. İran basınında yer alan haberde Allahyar'ın takımdan ayrılmasına rağmen Ukrayna temsilcisinin İranlı futbolcu yeniden kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Haberde Zorya'nın yanı sıra Belçika temsilcisi Anderlecht'in de yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak istediği yazıldı. Güncel piyasa değerini 3 milyon euroya kadar yükselten Allahyar bu sezon tüm kulvarlarda çıktığı 24 karşılaşmada 9 gol 4 asistlik performans sergiledi.